Evet dostlar, Singer Brilliance altmış bir altmış dikiş makinamızın ikinci videosuyla sizlerle beraberiz. Bu videomuzda da ilik açma özelliğini sizlere anlatacağız. İlik açarken nelere dikkat ediyoruz, nasıl yapıyoruz, hangi aşamalardan geçiyor, onları en detaylı şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız. Evet, şu görmüş olduğunuz beyaz parça makine ile birlikte gelen ilik açma ayağımız. İlik açarken bu ayağın montaj halinde olması gerekiyor. Bu ayakla beraber tüm iliklerimizi güzelce açmaya çalışacağız inşallah. Evet, bu ilik açma aparatımızın bakın şu üst e, kauçuğun altında düğme işareti var. Yani bu diyor ki düğmeyi oraya yerleştir. Senin yerleştirmiş olduğun düğmenin büyüklüğüne göre ben ilik açacağım demek oluyor. O yüzden sizin düğmenizin büyüklüğüne göre, şekline göre ilik bu şekilde açılıyor. O aparatın yer almış olduğu yere düğmemizi yerleştiriyoruz. Evet, bizim elimizde yine şu şöyle bir düğmemiz var. Bu düğmemizi buraya yerleştiriyoruz. Ardından o kısmı kapatıyoruz. Kuvvet uygulayıp kapatma işlemini gerçekleştirdik. Şu an bu düğmemiz buraya sıkışmış oldu. Şimdi bu ilik aparatı diyor ki ben bu düğmenin genişliğine göre ilik açacağım demek oluyor. Makine bunu algılamış oluyor bu şekilde. Ardından makinamızın üzerinde bulunan kendi ayağını çıkartıyoruz. Ayağını çıkarttıktan sonra bizim ilik açma aparatımızı yine o kısma yerleştiriyoruz. Bakın ilik açma aparatının şu kısmında demir bir kısım var. Orası yine o yuvaya yerleşecek şekilde üst taraftaki kolumuza kuvvet uygulayıp onu oraya indiriyoruz. Evet, ilik açma ayağımızı güzelce yerleştirdik. Evet, bu ilik açma aparatımızı yerleştirdikten sonra bu iliğin açacak olduğu kısmı sınırlaması gereken bir tane parçamız var. Bu da ilik kolu olarak geçiyor makinamızda. Üst tarafta yer alıyor. İlik kolumuzu önce aşağıya çekiyoruz. Bakın şu kısımda yer alan kol aşağı doğru kuvvet uyguladığımız zaman iniyor. Bu ilik kolu olarak geçiyor. Bu ilik kolunu şu bizim ilik açma aparatımızın iki tane arasında bakın iki tane çentik var. Şu çentiklerin arasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bu bizim e, ilik açma bizim ilik açma ayağımızın belli bir sınıra kadar gitmesini sağlıyor. Daha fazla gitmesini engellemiş oluyor. Bunu da bu şekilde ayarlayacağız güzelce. Ayarladıktan sonra işlemimize geçiyoruz. Tüm bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra kumaşımızı güzelce yerleştiriyoruz. Makinamıza kumaşımızı yerleştirdikten sonra şimdi ilik açma özelliğini ayarlamamız gerekiyor. Singer Brilliance altmış bir altmış makinamızda dört tane ilik açma ayarı var. Bakın şu kısma size gösteriyorum şimdi. Buradaki elli altı numara, elli yedi numara, elli sekiz numara ve elli dokuz numaralar bizim ilik açma ayarlarımız. Hangi şekilde nasıl bir ilik açmak istiyorsak bunları ayarlamamız gerekiyor. Ben sizlere hepsini göstereceğim. Şimdi ilk olarak makinamızı elli altı numaralı ilik açma ayarını ayarlıyoruz. Bakın şuradan yine basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş yaptık. Diğer taraftan da altıya getireceğiz. iki, üç, dört, beş, altıya getirdik. Şu anda makinamız elli altı numaralı ilik açma ayarına alınmış oldu. Evet, bu saymış olduğumuz tüm ayarlamalarımızı yaptıktan sonra pedalımıza basıp işlemimizi başlatacağız. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus, kumaşı olabildiğince hareket ettirmememiz gerekiyor. Makinenin kendisi diğer işlemleri otomatik olarak gerçekleştirecek. Şimdi makinamızın ayağına kuvvet uygulayıp çalıştırmaya başlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere makinamız ileri geri kendisi, bakın şu aparat yardımıyla iliği nasıl açacağımızı güzelce kendisi ayarlıyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere ilik kolunun orada olması nedeniyle makinamız kendi ayarını güzelce ayarlıyor. İlik kolu gerçekten bu konuda büyük önem arz ediyor. Makinamız şu anda elli altı numaralı ilik özelliğiyle olan ilik açmayı tamamlamış bulunuyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere elli altı numaralı ilik açma, ilik açma özelliğiyle kumaşımıza iliğimizi açtık. Gayet güzel şekilde makinamız iliğimizi açtı. Bazen şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yarım kalabiliyor. Bunu kendiniz tekrardan açmanız, tekrardan yapmanız gerekiyor. Şimdi bu şekilde iliğimizi açtıktan sonra ne yapıyoruz? Şimdi bu iliğin arasını sökücüyle açarken dikişi sökmemek adına bir tane toplu iğne ile kumaşın şu dikişin bittiği üst kısma bir tane toplu iğne geçiriyoruz. Dikkat ederseniz gerek kalmaz ama ben dikkat edemem açabilirim diyorsanız bu sökücüyle işleme geçmeden önce oraya bir toplu iğne takarsanız daha güzel olur. Ardından iliğimizin şu orta kısmında sökücü yardımıyla açıyoruz. Evet, bakın yavaş yavaş güzel güzel fazla kuvvet uygulamadan güzelce açtık. Görmüş olduğunuz üzere düğmemizi takacağımız güzelce e, ilik, iliğimizi elli altı numarayla açmış olduk. Şimdi sırasıyla diğer ilik açma numaralarında kumaşımızın üzerinde açıp sizlere gösterelim. Diğer iliklere geçmeden önce sizlerle bunun e, testini de yapalım. Bakın düğmemizi bu şekilde geçiriyoruz. Tam düğmemize göre güzelce ilik açmış makinamız. Makina ilik açma konusunda gayet başarılı. Düğme dikme konusunda da gayet başarılıydı. Şimdi diğer iliklerimize geçebiliriz. Şimdi elli altı numaralı iliğimizi açtık. Sıra elli yedi numaralı iliğimize geldi. Üst taraf elli altıdaydı. Orayı elli yediye çevirdik. Ardından yine kumaşımızı yerleştiriyoruz ve ilik açma işlemine makinamızı başlatıyoruz.
elli yedi numaralı ilik açma işlemiyle işlemimizi başlattık. Görmüş olduğunuz üzere elli yedi numaralı iliğimizi de makinamızda güzelce açmış olduk. Şimdi yine aynı şekilde bunu açıcı ile güzelce açıp düğmenizi yerleştirebilirsiniz. Şimdi biz tekrardan elli sekiz numaralı ilik açıcımızı makinamızda ayarlayıp elli sekiz numaralı ilik açıcımızı da açıp onları sizlere göstereceğim. Bu şekilde de elli sekiz numaralı ilik açma şeklimizde bu şekilde kumaşımıza güzelce makinamızla gerçekleştirdik. Şimdi sıra geldi elli dokuz numaralı ilik açmayı yapmaya. Bu da bizim elli dokuz numaralı ilik açma şeklimiz. Dostlar elli dokuz numara, elli sekiz numara bu şekilde sizler düğmenizi nasıl bir ilik yapmak istiyorsanız bu şekilde ayarlamasını yapıyorsunuz. Sizlere en güzel, en detaylı ve en açıklayıcı şekilde ilik açmanın Singer Brilliance altmış bir altmış ile nasıl yapılması gerektiğini anlatmaya ve aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.